SigmaNEST'te tekliflerinizi saatler değil dakikalar içerisinde oluşturabilirsiniz. Örneğin birkaç tane DXF dosyasını içeriye aktarıp bu parçaların DXF'den oluşturulacak teklifine bakalım. SigmaNEST'te parçaları içeriye alıp onay verdiğimde gördüğünüz gibi parça parametrelerine parçalar katı model şekline çevriliyor. Bunların kalınlık, malzeme, adet gibi bilgileri DXF'ten otomatik okunur. Buradan otomatik görev diyorum ve görevleri otomatik gruplayıp çalıştırıyorum. Burada toplamda 5 tane parçamız var. Onay verdiğimde gördüğünüz gibi yerleşimi yaptı ve bana şöyle bir plaka kesmesinde otomatik ayarladı. Yeni iş diyorum şu anda. Teklifim için işi ayarlayabilirim. Buradan müşteriyi seçeceğim. Müşterim. Ve buradan OK deyip işlemleri devam ediyorum. Burada parçaların bütün bilgilerini çekti. Gördüğünüz gibi parçalar geldi buraya. Adetleri, birim fiyatları hepsi görünüyor. Burada bu parça, bu müşteri için %10'luk bir brüt karımız var. Burada da toplam fiyatı görüyoruz. Eğer bu teklifi direkt göndermek istiyorsak teklif deyip buradan onaylayarak işlemlere devam ediyorum. Ve bu hangi raporu istiyorsam o raporu seçip müşterime doğrudan atabilirim. Gördüğünüz gibi burada teklif 10 olarak, 10 olarak teklifi göndereceğiz. Buradan doğrudan e-mail atabilirim. Gördüğünüz gibi e-mail adresi otomatik yazılır. Müşterinin daha önceden girildiği için close diyorum ve bu teklifi göndermiş oluyorum. Eğer müşterimiz teklifimizi onayladığında iş listesine geliyorum. 10 numaralı teklifi buluyorum. Çift tıklayarak bunu gelip teklifi siparişe çeviriyorum. Eğer reddedildiyse reddedildiği çevirebilirim. Siparişe çeviriyorum. Bu teklifi kazandık. Buradan yine istersem onay PDF çıkarabilirim. Onay raporu. İptal dedim ve bütün parçaları kaydediyorum. SigmaNEST iş emrini oluştur. 10 nolu teklif olduğu için 10 numaralı iş emrini oluşturacak ve buradaki parçaların hepsi SigmaNEST iş emrine aktarıldı. Şimdi iş emirlerini kontrol ettiğimde burada 10 numaralı işin içerisinde, iş emri numarasının içerisinde gördüğünüz gibi müşterimize ait parçalar var. Müşteri bilgilerimiz burada, adetler burada. Hepsi bu şekilde korunur halde duruyor. Ve biz bu iş emrini buradan takip edebiliriz.